Engin,
Efendim?
sen bu geçen haftaki Karadeniz sahilinde teknelerinde ölü bulunan balıkçıların haberini gördün mü?
Yo, görmedim.
Trabzon'un 200 metre kuzeyinde küçük bir balıkçı iskelesinde 4 balıkçı teknelerin içinde makineli tüfeklerle taranmış olarak bulunmuşlar.
Alacak verecek kapışmasıdır o. Oralarda çok olur böyle şeyler. Bizi ilgilendiren bir konu değil bu.
Yok. Bence yine de bizi epey ilgilendiren bir konu bu.
Niyeymiş o?
Çünkü öldürülen balıkçıların üzerinde yapılan otopside vücutlarında çok yüksek miktarda radyasyona rastlanmış. Sonradan teknede de ölçüm yapmışlar. Ve teknede de yüksek miktarda radyasyon çıkmış. Sanki teknede çok güçlü nükleer bir madde taşımışlar gibi. Sizce de öyle değil mi?
Mesela bir nükleer füze başlığı gibi.
Sence bu durumu Antep'tekilere söylemeli miyiz?
Hangi durum?
Bu durumu iste.
Ya bir şekilde duyacaklar nasıl olsa. Bizim cadı çenesini tutamaz ki.
O da doğru.
Ya Maria, ben seni çok özlemişim ya.
Ben de seni Yavuz.
Haydi inşallah. Antep arıyor. İyi akşamlar abi.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun çocuklar, oturun.
Hoş geldin evlat. Buyurun oturun. Hepinize iyi akşamlar çocuklar. Ali haklıymış. Bugün ele geçirdiğimiz sahte bomba bir şaşırtmacaymış. Alex, Engin ve Mehmet Ali arkadaşlarımızın son andaki dikkatleri sayesinde bir balıkçı teknesiyle Karadeniz kıyılarından Türkiye'ye sokulup İstanbul'a getirilen gerçek nükleer başlığın izini bulduk.
Ulan ne bombaymış arkadaş. 3 günde maymun etti hepimizi ya.
Arkadaşlar, haberler çok iyi. Terörle mücadele birimleri bombanın yerini tespit edip etkisiz hale getirmişler.
Ha neyse ya. Oh be.
Harika Yırttık lan.
Ucuz dünya varmış be oğlum.
Allah süper ya.
Oh be.
Bana bak, harika oğlum.
Akşam saatlerinde İstanbul Emniyeti terörle mücadele birimlerini durumdan haberdar etmişler. Ve onlar düzenledikleri seri baskınlarla yaklaşık 20 dakika önce başlığın yerini bulup etkisiz hale getirmişler.
Budur işte ya. Oh be. Vallahi şimdi rahatladım ya.
Affedersiniz müdürüm ama ben bir şey anlayamadım. Operasyonu neden biz sonuçlandırmadık?
Çünkü biz operasyonlar sırasında çok gürültü patırtı çıkardık. Antep'in gizliliği tehlikeye girmesin diye operasyonun devamını emniyet güçlerine devretmeyi uygun gördüm.
İyi yapmışsınız müdürüm. Sonuçta İstanbul kurtuldu mu kurtulmadı mı? Önemli olan bu.
Sizlere en başında söylediğim gibi çocuklar, biz Antep olarak her zaman gizli kahramanlar olarak kalmak zorundayız. Biz bugün yüz binlerce insanın hayatını kurtardık. Ama hiç kimsenin bundan haberi olmayacak. Çünkü biz bu işi şan şöhret için değil, sadece vatan sevgisi için yaptık. Eminim bu görev sayesinde hepiniz hayatlarınızda bazı şeyleri yeniden gözden geçirme fırsatı bulmuşsunuzdur çocuklar.
Esnaftan da öyle oldu müdürüm. Yani hani her şeyde bir hayır vardır derler ya. Ben bugün o şerefsiz bomba sayesinde hayattaki tek gerçeğin bir kere daha farkına vardım.
Neymiş o evlat?
Hayat çok kısa. Hiçbirimiz ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Hatta yani şu anda hepimiz ölmüş de olabilirdik. Onun için hiçbir şeyi kafaya takmaya, kendini üzmeye falan değmiyor. Ve en önemlisi de eğer birini seviyorsan onsuz geçen her saniye boşa geçen saniyeymiş. Ve benim boşa harcayacak bir saniyem bile yok. O nedenle şimdi yapacağım şey için ilk önce bütün arkadaşlarımdan özür diliyorum. Ama aman sanki nasıl olsa yapacağım. Boş ver. <clears throat> Ya ben seni seviyorum Maria. Ben seni çok bekledim. Ama artık tek bir gün daha bekleyemeyeceğim. Nerede lan bu? Ben bu yüzüğü 18 sene önce almıştım. 18 senedir çekmecemde sakladım. Kısmet bugüneymiş. Ya Maria benimle evlenir misin?
Bravo. İşte bu be. İşte bu. Bravo. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Şimdi bu sarılma evet anlamına geliyor değil mi?
Evet.
İyi bari. <laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.